Merhabalar. Merhabalar. Türkiye'deyiz. Türkiye'de Şanlıurfa Peygamberler şehrindeyiz. Ben Paşa Mehmet Usta olarak Şambalı tatlısı bütün sevgimi içine koyarak sanatımı, ahlakımı, mesleğimi içine koyarak bu şambalı tatlısını yaptım. İnsanlara layık olmak için buradayız. Sizinle mutluyuz. İsteyen buyursunlar, gelip yiyebilir. Şambalı tatlısı biz Allah için yaptık. Allah bize verdi, biz de size veriyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Afiyet olsun nedir?
Canı çeken buyursun amcacığım.
Canı çeken buyursun. Afiyet olsun nedir? Rusça приятного аппетита. Afiyet olsun.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman aman. Ciğerim yanıyor yar yar, gözlerim ağlar. Ciğerim yanıyor yavrum, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihan yakar, aman aman aman. Benim zalim derdim dünyayı yakar, aman aman aman.